Selamlar, hoş geldiniz. Silent Hill 2 / Remake fanzine hakkında birkaç detay paylaşmak istiyorum. Birkaç gün evvel çıkmıştı. 30 adet bastırmıştım ve hepsi tükendi. Şimdi bir 20 adet daha bastırmıştım. O da az evvel elime geldi. Henüz jelatinli <clears throat> açmadım. Bu test baskısı yanımda tuttuğum. Biraz konuşalım istedim. Tabii ki seriye ve bu fanzine ilgi duyanlar için. Yani yine ufak ama tutkulu bir kitleyi göz önünde bulundurarak konuşmaya çalışacağım. Neden tüm seri değil de sadece 2 ve 2'nin remake versiyonu diye sorulabilir. Cevabı basit aslında. Tüm seriyle uğraşmak hem daha fazla vakit alacaktı hem de daha fazla masraf anlamına geliyordu. Şöyle bir örnek vermek istiyorum. Bir önceki yaptığım bookazine ya da kitap da diyebiliriz. Call of Duty. Tüm seriyi göz önünde bulundurdum ve 6 ay üzerinde uğraştım. Kargo masraflarını da sayarsak ki 195 sayfa kuşe kağıt, Amerikan baskı cilt bir çalışmaydı. 100 adet için 50 binin üzerinde bir masraf yaptım. 50 bin lira. Bir sponsor var mı? Yok. Dolayısıyla Silent Hill için de benzer bir şey yaptığımda hem çok vakit alacaktı hem de çok masraflı olacaktı ki bu hazırladığım dergi ve kitapların zaten ufak bir kitleye eriştiğini ve büyük bir sürpriz olmadığı sürece de kar getirmeyeceğini zaten biliyorum. Peki niye yapıyorsun o zaman? Bunu zaten hep belirttiğim gibi öncelikle ben sevdiğim eğlence markaları hakkında araştırmalar yapmayı seviyorum. Yeni şeyler öğrenmeyi seviyorum ve bunları insanlarla paylaşmayı da seviyorum. Kimisi YouTube'a video çeker, kimisi internette makale yazar. Ben hepsini yapıyorum zaten ama basılı yayınların biraz daha özel olduğu kanaatindeyim hala. Elinizde tutuyorsunuz. Açıp okuyorsunuz vesaire. Dolayısıyla burada da böyle hareket etmek istedim. Benim için Silent Hill serisinde iki önemli oyun var. Bunlar 2 ve 4. Yakın zamanda zaten seriyi baştan oynamıştım ve 2 ile 4'e yine hayran kalmıştım. Tabii 2'nin remake versiyonu gelince oynamamak haliyle olmaz idi. Oynayacaktık. Onu da beğendim. Animasyonlar biraz kütük olsa da. Dolayısıyla 2 ve günümüz popülaritesinde şu an remake versiyonu ön planda olduğu için Remake versiyonuyla 2'yi konu edinmek istedim. Böylelikle hem orijinal versiyonu yapılırken neler düşünülerek hareket edildi, hem de remake versiyonu yapılarak geçmişten neler alındı ve günümüze taşırken ne gibi değişiklikler yapıldı. Bunları göstermek istedim aslında serinin, daha doğrusu Silent Hill 2'nin hayranlarına. Dolayısıyla ortaya 47 sayfalık minik bir kitap çıktı ya da kitapçık ya da fanzin, ne diyorsanız, ya da mecmua. Sonuçta bu orijinal Konami'nin onayladığı lisanslı bir ürün değil. Hayran yapımı, yani benim yaptığım, tek başıma yaptığım bir şey. Ben bunu ilk yapmaya karar verdiğimde tabii ki Konami'den de destek görme düşüncesindeydim. Bu bağlamda PR tarafıyla iletişime geçmiştim ve bana ilk söylenen şu olmuştu. Pozitif baktılar ve hem Bloober Team'den hem de Konami'den yetkililerin bir arada olduğu bir röportaj yapabilir miyiz? Yani bu tabii ne demek? Çok güzel bir şey demek. Ben de dedim ki tabii ki, hatta isteyen oyunun şimdiki ya da eski haliyle ilgili anılarını dahi paylaşabilirler. Kaç sayfa istiyorlarsa yazabilirler dedim hatta. Ben tamamen özgürlük verdim ve bir deadline de koymadım. Ne zaman yaparsanız dedim. Bu sayede tabii ki içerik çok daha zengin olabilirdi. Ama sonra bana dediler ki peki bunları nerede kullanacaksın? Bize detay ver. Ben de dedim ki bir Silent Hill fanzine hazırlayacağım. Sadece Türk oyunculara özel olacak bu. Az sayıda basılacak çünkü bunlara para verip almak isteyen insanlar çok fazla olmuyor. Talebe göre 100 ya da 200 adet örneklemesi yaptım. Çünkü genelde öyle oluyor. Öncekilerden yola çıkarsam. Tabi bunu duyunca o zaman biz başka sefer konuşuruz'a geldi olay. Yani kitle ufak olduğu için muhtemelen uğraşmak istemediler. Ben de tabii ki yapımcıların hem günümüz Bloober Team'de çalışanlar hem de geçmiş Team Silent'te çalışan efsane isimler Akira Yamaoka, Masahiro Ito ya da Satoyo Toto karıştırmış olabilirim. Neyse, eski makalelere, eski röportajlara, Silent Hill 2 çıkmadan önceki döneme yine gittim. İnternette, dergilerde vesaire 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 ve ortaya böyle bir şey çıktı. Tekrar etmek gerekirse Silent Hill 2 / Remake fanzinde hem 2'nin hem de remake versiyonunun doğuş aşamaları, yapım süreçleri, esin kaynakları, ne gibi hamleler yaptıkları, nelerde zorlandıkları ve ne gibi anların yaşandığı gibi detaylar yer alıyor. Bu bir roman değil ya da rehber olarak da düşünülemez. Çünkü şu oyunda şurayı şöyle yap, böyle yap gibi şeylerden bahsetmiyorum. Ama hani background derler ya, ya da kamera arkası derler ya bir sevdiğiniz yapım için. İşte bu dergi bence tam bir kamera arkası. Dolayısıyla da ilginiz varsa hem de Türkçe bence kaçırmayın.